Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Öncelikle Özbekistan'la başlayalım. Özbekistan Cumhuriyeti Savunma Bakanı Korgeneral Bahadır Kurbanov'un İtalya Savunma Bakanı Giorgetto Guido'yu kabul ettiğini görmekteyiz. Resmi resepsiyondan önce seçkin konuğun şerefine şeref kıtasının dizildiği, ardından iki ülkenin marşlarının çalındığı, daha sonrasında İtalya ile Özbekistan arasında çeşitli görüşmelerin yapıldığı ifadesi kullanılmış. Bu ifadeler Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada geçiyor. Yine şunu söyleyelim. Özbekistan bilindiği gibi Türk Hava Kuvvetleri Komutanı da ağırlıyor. Bu haberi de bir önceki videomuzda servis etmiştik. Yine bugün Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Azerbaycan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sahil Babayev'i kabul ediyor. İkili arasında görüşme yapıldığı yönünde de bölgeden haber paylaşılmış. Bugün Milli Savunma Bakanlığımız tarafından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın F-16 ve F-4 uçaklarının da katılımıyla farklı uçak tipleriyle taktik eğitimlere başladığı duyuruldu. MSB'nin sosyal medya hesabından uçakların havada manevra yaptığı görüntüler de paylaşılmış durumda. Bir diğer haber, NATO'dan resmi açıklama geldi. NATO, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski görüşmesinden memnun olduğunu duyurdu. Burada NATO, Ukrayna'ya destekte ısrarlı olduğunu ifade ederken NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg konuşuyor. Devlet Başkanı Zelenski ile Xi arasındaki telefon görüşmesini memnuniyetle karşılıyorum. Çin, Ukrayna'nın bakış açısını anlamalı. Dolayısıyla bu çok önemli bir görüşme açıklaması yapılırken dün yayınladığımız haberde Amerika'nın bu görüşme için Ukrayna'ya tepki gösterdiğini de hatırlatalım. Bir diğer haber ise şu şekilde. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, Lübnan'a gerçekleştirdiği resmi ziyaret kapsamında Lübnanlı mevkidaşı Abdullah Bu Habib'le başkent Beyrut'ta bir araya geliyor. İkili görüşme sonrasında ortak basın toplantısı düzenledi. Ardından ise Lübnan Başbakanı Necip Mikati, Lübnan'da resmi temaslarda bulunmak üzere Hüseyin Emir Abdullahian'la görüşme gerçekleştiriyor. Başkent Beyrut'taki Başbakanlık ofisinde bu görüşmenin yapıldığı ifade edilirken, bir diğer haberimiz, İngiliz firmayı satın alan Canik firmasının 3 kıtada üretim yapan savunma şirketi haline dönüştüğü duyuruldu. Birleşik Krallık İstanbul Başkonsolosu ve Doğu Avrupa ve Orta Asya Ticaret Müsteşarı Kenan Palao konuşuyor. Kendisi yaptığı açıklamada Türkiye savunma sanayi alanında koşuyor, yürümüyor derken hatta koşmuyor, sprint atıyor. Türkiye'nin başarılarını ve bu konudaki ilerlemesini dünya görüyor. Türkiye'nin yaklaşımından birçok ülkenin öğreneceği şeyler var. Birleşik Krallık'ta dahil olmak üzere açıklamasını yapıyor.
Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından savaşa dair çok sayıda yeni paylaşım yapıldı. Yine UDAV çağrı işaretli özel bir zırhlı trenin uçak savar bölümünün komutanının açıklamalarına yer verilirken işgal sırasında Rus ordusunun son durumuna ilişkin basın açıklaması yapıldı. Burada trene 2 adet ikiz 23 mm uçak savar topunun yerleştirildiği ifade ediliyor. Bu zırhlı trenin ana silahıdır. Ayrıca askeri demiryolu işçileri, el bombası fırlatıcıları ve çeşitli hafif silahlarla donatılmış durumda şeklinde burada zırhlı trene yönelik yeni görüntüler paylaşılıyor. Diğer haber şu şekilde: Rusya Federasyonu yasaklı İskenderleri kullanmaya devam ediyor ve bunları Belarus'a da öğretiyor. Beyaz Rusya Silahlı Kuvvetlerine bağlı İskender-M OTRK mürettebatının Rusya'da eğitim gördüğü duyuruldu. İskender-M operasyonel taktik füze sistemiyle donatılmış füze bölümünün Beyaz Rusya Silahlı Kuvvetlerine eğittiği belirtiliyor. Kompleks kendinden tahrikli bir fırlatıcı, bir nakliye yükleme aracı, bir komuta ve kontrol aracı, bir düzenleme ve bakım aracı, bir bilgi hazırlama noktası ve bir yaşam destek aracını içerirken eğitim sırasında füze sistemini kullanma, kullanımı hazırlama, konuşlandırma eğitimi ve savaş sırasında nasıl kullanılacağına yönelik Rus ordusu tarafından özel eğitim veriliyor. Eğitim sırasında Belarus Silahlı Kuvvetleri askerlerinin maksimum çaba gösterdiği ve mükemmel sonuçlar elde ettiği ifadesi kullanılmış. Yine Rusya dünyayı tehdit etmeye devam ediyor. Rus Hava ve Uzay Kuvvetleri'ne ait 2 adet Tupolev Tu-160 stratejik nükleer uçağın Barents ve Norveç denizlerinin tarafsız suları üzerinde 14 saatten daha fazla planlı uçuş gerçekleştirdiği duyuruldu. Uçuş sırasında uzun menzilli uçak ekiplerinin gece ve gündüz havada yakıt ikmali yaptığı da not düşürmüş. Rusya tarafından da bu görüntüler servis ediliyor. Bilindiği gibi bugün Fransa Dışişleri Bakanı Azerbaycan'ı ziyaret etmiş ve İlham Aliyev'le görüşmüştü. Daha sonrasında Ceyhun Bayramoğlu'yla görüştü. Ceyhun Bayramoğlu'yla Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna arasındaki görüşmeden sonra ortak basın açıklaması yapılıyor. Burada Fransa bilindiği gibi kendi ülkesinde kaplan kesiliyor. Daha sonrasında Azerbaycan'ı gördüğünde tarafsızım açıklamalarını yapmaya devam ediyor. Bugünkü ziyaret de bu şekildeydi.
Neytral, mövqe dəyişməyib. Mən bunu tam vəçlə qeyd edirəm. Elə cənab nazirlə bunu mən qeyd etdim və prezident Əliyevlə görüş zamanı
Yine Fransa, Ermenistan-Azerbaycan yerleşim sorununda dürüst arabuluculuk teklifinde başarısız oldu şeklinde Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova tarafından bu şekilde iddia var.
Bir önceki videomuzda Yunanistanlı Korgeneral'in açıklamalarını aktarmıştık. Korgeneral Bazois konuşmuş, Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin neden Sudan'a saldırmadığı açıklamasını yapmıştı. Ona göre NATO'nun en güçlü ülkelerinden birisi olan Yunanistan'ın Sudan topraklarındaki Yunan vatandaşlarını kurtarmak için girişimde bulunmadığı ve başka ülkelerin operasyonuna bel bağladığı izleniminden bahsedilmişti. Yunanistan'da sadece Korgeneral Bazois değil, hemen hemen bütün amiraller ve korgenerallerin manyak olduğunu söyleyelim. Yunanistan'da Amiral Engolopoulos konuşuyor. Yaptığı açıklamada Kızılhisar Adası bilindiği gibi onlar Meis diyor. Kızılhisar'da yaşananlar büyük bir ulusal yenilgiydi. Ne anlama geliyor? Kimse bu yakıcı sorunlarla uğraşmıyor başlığı atılmış. Burada olay ne derseniz Koramiral Egolopoulos, Meis'te 4 yaşındaki bir erkek çocuğunun yaralanması ve tıbbi yardım için Türkiye'ye nakledilmesiyle ilgili bu olayın bir skandal olduğunu söyledi. Hayal kırıklığına uğradım. Bu büyük bir ulusal yenilgidir. Kimse bu Yunan sorunlarıyla uğraşmıyor açıklamasını yapıyor. Burada kendisi orada hastane olmamasını ve Kızılhisar Adası'nda yaralananların Türkiye'ye gelmesinin Yunanistan için bir yenilgi olduğunu iddia ediyor. Yine bugün Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yeni görüntüler paylaşıldı. Zırhlı personel taşıyıcıların muharebe becerilerinin iyileştirildiği ifade ediliyor. Zırhlı personel taşıyıcıları General Zakir Hasanov tarafından onaylanan 2023 yılı muharebe eğitim planına göre tatbikatlar yapıyor. Dolayısıyla Savunma Bakanlığı tarafından buradan kısa bir video paylaşılmış. Bir diğer haber, Ukrayna Başbakanı Denis Shmygal, Katoliklerin ruhani lideri Papa ile görüşmek üzere Vatikan'a geldi. Shmygal, Damaso avlusunda resmi törenle karşılanıyor. Buradan da çok sayıda görüntü paylaşılmış. Bugün aslında arka arkaya görüntüler var. Dolayısıyla biz de seçtiklerimizi aktardık. Yine savunma sanayi haberlerini de önceki videolarımızda aktarmıştık. Bilindiği gibi Milli Muharip Uçak bugün tekrardan görüntülenmiş. Yine Anka 3'ün uçuş tarihi duyurulmuştu. Bunun dışında Baykar tarafından geliştirilen Kemankeş füzesi ile ilgili haberi de servis etmiştik. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.